Hepinize merhabalar. Mikrofonum açık mı? Evet, açık. Değerli arkadaşlar, denemelerde kırkta kırk yapan bir öğrencim var. Bu sene çalışıyoruz. Online ders yapıyoruz kendisiyle. Her denemede full yapıyor. kırkta kırk yapan bir öğrencimin çözemediği bir soruyu sizlere çözmek istiyorum. Şimdi <clears throat> sorumuzu okuyalım. İki tane soru çözeceğim. Uygun koşullar altında f'in türevinde x eşittir iki x çarpı f kare x veriliyor. F bir bir bölü dört, f üçü bize sorulmuş. Değerli arkadaşlar, dedim ki bu soruyu niye yapamadın? Hocam dedi f'in türevi x de fx ne yap şey yapamadım dedi. Geçiş yapamadım dedi. Arkadaşlar sorunun en önemli yerini veriyorum. Şimdi biz bu tarz soruda fx'imize y olsun diyeceğiz. Bunu biliyoruz zaten. dokuzuncu sınıftan beri y eşittir fx olsun. O zaman biz her tarafın türevini alırsak, x'e göre türevini alırsak dy bölü dx, yanlış yazdım pardon. Dy bölü dx'imiz de nedir arkadaşlar bizim için? F'in türevinde x diyeceğiz. Burası sorunun yüzde doksan dokuzu. Soru bitti arkadaşlar. Bundan sonrası bundan sonrası ufak tefek işlemler. Hangi renkle devam edelim? Maviyle devam edelim. O zaman ben burada çok ufak bir detay kaldığını söyleyeceğim. F'in türevi x yerine dy bölü dx yazıyorum. Sonra devam ediyorum. Şurası iki x çarpı fx'imiz y idi. O zaman şurası y kare geldi. Şimdi sorunun yüzde doksan dokuzunu verdik. Çok şurada da bir hareket yapmamız lazım. Burada da arkadaşlar aynı harfleri bir tarafa, aynı eşitliğin aynı tarafına almamız lazım. Yani y kareyi sol tarafa alalım. Dx'i de sağ tarafa alalım. Aynı harfler eşitliğin aynı tarafında. Y harfleri solda olsun, x'ler sağda veya tam tersini yapabilirdik. Şimdi şurada dy bölü y kare oldu. Şurası da bizim için ne geldi? iki x dx geldi. Peki bundan sonra ne yapıyorum? Her tarafın ben integralini alıyorum. Peki integral alırken sınırları neye göre seçiyorum? Bakın burada bir vermiş, üç vermiş. Öğrenciler diyor ki hocam tamam integral alacağım anladım ama sınırları seçemedim. E sınırlar zaten sırıta sırıtıyor. Soruda sırıtıyor. Ona göre seçiyoruz. Şurada integral birden üçe kadar ne yapıyoruz? Belli integral alıyoruz. Sol tarafın integralini aldığımızda şurayı ikiye bölelim. Şurayı ikiye bölelim. Yine mavi renkte devam edelim. Şurası integral, belli integral birden üçe kadar. Şurasını y üzeri eksi iki dy diye yazdık. Şurası da bizim için iki çarpı x kare bölü iki geldi. İkilerimiz sadeleşti. üç yazdığımızdan bir çıkaracağız. üçün karesi dokuz. dokuzdan bir çıkardık. Sağ tarafı sekiz olarak bulduk. Şurası da y üzeri eksi iki. Yani y üzeri eksi bir bölü eksi bir artı, tabi pardon belli integraldeyiz. C'miz yok. Şuradan da sınırlarımız üçe bir. Şurası ne geldi bu? Eksi bir bölü y. üçe bir geldi. Y dediğimiz neydi arkadaşlar? Fx. O zaman eksi bir bölü fx yazıyoruz. üç yazdığımızdan bir yazdığımızı çıkaracağız ve sonucu sekiz bulacağız. üç yazalım. Eksi bir bölü f üç. Eksi bir bölü f üç. Köşeli parantez kullanayım. Eksiler karışmasın. Eksi. Şuradan da eksi bir bölü f bir eşittir ne buluyoruz? sekiz olarak buluyoruz.
Arkadaşlar bana f biri soruda kaç vermiş? F biri bir bölü dört vermiş. Şurası eksi eksi artı olacak. bir bölü dört. bir bölü bir bölü dörtten şurası artı dört olacak. Karşıya atarsak karşı taraf ne olacak? dört olacak. Eksi bir bölü f üçümüzü dört bulursak ve yer değiştirirsek arkadaşlar f üçümüzü de buradan ne buluyoruz? Eksi bir bölü dört olarak buluyoruz. Sorudaki en önemli cümle neydi? Şu en başta yazdığım kırmızı kısım bizim için çok çok önemli. Fx'e y diyoruz. Oradan da dy bölü dx yerine f'in türevi x yazarsak sorunun çözümü geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci sorumuzdayız. Yine çok benzeri. Tam otursun diye bir soru daha çözmek istiyorum. Yine sorumuzda fx ve f'in türevi x bir arada. O zaman ne demiştik? Y gördüğümüz yere fx gördüğümüz yere y yazacağız ve, ve dy bölü dx'imiz, dy bölü dx'imiz yani y'nin x'e göre türevine de ne diyeceğiz? F'in türevinde x diyeceğiz. Bunları yerine yazacağız. O zaman soruda şunu yazıyorum. F'in türevi x yerine dy bölü dx dedim. F kare x'i karşıya attım y kare. Ve buradaki ikinci sihirli cümlem neydi? Y kare ile aynı harfleri bir yere taşımaktı. Şuradan ne geldi? Dy bölü y karemiz arkadaşlar bizim için ne geldi? Dx geldi. Peki şimdi ben burada belli integral alacağım. İntegral şurada sıfırdan ikiye dediği için her tarafın sıfırdan ikiye kadar belli integralini alıyorum. Her tarafın sıfırdan ikiye kadar belli integrali aldım. İşlemleri kısaltıyorum. İşlemlerimi kısaltıyorum. Şöyle yapalım. Maviyle devam edelim. Şurasının integrali eksi bir bölü y gelecek. Eksi bir bölü y. ikiden sıfıra geldi. Y yerine ne yazıyorduk arkadaşlar? Şöyle şurayı bölelim. Eksi bir bölü fx olacak şurası. Az önce de göstermiştik. Eksi bir bölü fx. iki yazdığımızdan sıfır yazdığımızı çıkaracağız. Şu sağ tarafta bizim için integral x gelecek. ikiden sıfırı çıkardığımızda iki gelecek şurası. Şurada da yerine yazalım. Sol tarafta eksi bir bölü f iki eksi eksi bir bölü f sıfır. Biraz gıcık işlemler var. Yorucu. Bana f sıfırı eksi bir bölü iki vermiş. F sıfırı eksi bir bölü eksi eksi şurası artı oldu. Eksi bir bölü iki yukarı çıktı. O zaman orası yine eksi oldu. Eksi iki oldu şurası. Eksi iki eşittir iki. Eksi bir bölü f ikimizi. Şuradan karşı attım dört. Yer değiştirirsem f ikimizi kaç buldum arkadaşlar buradan? Eksi bir bölü dört olarak buluyorum. Umarım işlemlerimde hata yapmamışımdır. Şimdi son darbeye vuralım arkadaşlar. Son yerde kırmızıyla şu belli integrali içeriye doğru dağıttığımızda integral bir x yapar orası. ikiden sıfır çıkardık. Burayı iki bulduk. Artı. Şurası da bizim için ne yapar? f iki eksi f sıfır yapar. Değil mi arkadaşlar? Pardon, özür. Burayı düzeltelim. Burası türev değil. Düzeltelim burayı. Ee, arkadaşlar bir saniye. Sorunun orijinale bakıyorum. Aa evet, şurada hata yapmışım. Özür diliyorum. Şurası siyahla düzelttim. Arkadaşlar burası x olacak. Burası x olacak. Tamam. Devam edelim. Kırmızıyla devam edelim. O zaman şurası f iki olmayacak. Şurayı hemen düzeltelim. Pardon. Şurası integral birin integrali x. X'in integrali de x kare bölü iki. Doğru mu arkadaşlar? X kare bölü iki. Tamam.
iki yazdık. ikinin karesi dört, dört bölü sıfır yazınca şurası da yine aynen bizim için iki geldi. Artı şunu da dağıtırsa şurası da bizim için f iki eksi f sıfır geldi. iki, iki daha sol tarafı dört bulduk. f ikiyi kaç bulmuştuk arkadaşlar? Eksi bir bölü dört bulduk. F sıfır da sonra da bana eksi bir bölü iki vermiş. Eksi eksiden artı bir bölü iki geldi. Payda eşitleyelim. Hepsinin paydasını dört yapalım. iki ile genişlettik. bir dedik. dört ile genişlettik. dört kere dört on altı. Eksi bir artı iki on beş iki daha on yedi bölü cevabımızı kaç buluyoruz arkadaşlar? on yedi bölü dört olarak buluyoruz. Bu da sanırım tam atı emin değilim. Kaynak bilinmiyor. Bir yayın evinin Türkiye geneli denemesinden bir soruydu. Bu iki soruda Ersin hocamız bize şu yazı ve şu bilgiyi vermek istedi. Fx ve f'in türevi x bir aradaysa en önemli kısım şurası arkadaşlar. Fx yerine y yazacağız. F'in türevi x yerine dy bölü dx yazacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.